Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu bölgesel amatör ligde şampiyonluk mücadelesi veren Eskişehirspor oldu. Vatandaşlara bu yıl sezon sonunda Eskişehirspor'un şampiyon olup olmayacağına dair görüşlerini soracağız. Hepinize iyi seyirler. Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi?
Valla inşallah bütün Eskişehir halkı 7'den 70'e temennimiz o. Eskişehirspor yılların ağırlığı, spora vermiş olduğu katkı Anadolu'da Anadolu yıldızı kendini kanıtlamış Avrupa'da. Dört büyüklere kök söktürmüş. Eskişehirspor semt takımı değil ki, şehir takımı. Biliyorsun Eskişehir'de bütün halkımız gücünün yettiğince Eskişehir'e sahip çıkıyor. Amatör kümeye düştüğümüz halde sponsorlarımız güçlü, taraftarımız 5 bin 10 bin kişiye oynuyor. Yani yazık, üzülüyoruz. Demek ki yaşanacakmış yönetim hataları. Bir kişileri tek tek suçlamanın anlamı yok. Toptan hepsinin az çok bireysel hatalarından dolayı bu seviyelere düştük. Geçmiş mazisi çok güçlü, zengin bir kulüp. Hala da İskoçlar'da, İsveç'te, Almanya'da, ne bileyim, dünyanın her yerinde SS taraftarı vardır, görüyorsunuzdur, haberlere çıkıyorlar. Ama bu böyle olmaz yani. Dibe batmanın bir de dibe ayağı vurduğu an çıkışı çok hızlı ve yüksek olur. Eskişehirspor yani bu seviyelere yazık, yakışmıyor. Mutlaka çıkması lazım. Hani bunun siyasi veya bir şey görüşü yoktur. Önemli olan şehrimizin kalkınması, reklamı. Statımız çok güzel. İnşallah bütün kurumlar, siyasi görüşü ne olursa olsun herkes 7'den 70'e mücadele veriyor. İnşallah bu dönem çıkmamız lazım artık. Yeter yani. Bayağı çok uzun yıllar oldu. Birincilik, ikincilik, üçüncülük. Kademe, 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 kademe son dibe vurduk. Bu dipten de aşağısı yok. Artık ayağı sağlam yere basacak. Yukarı çıkacağız inşallah. Biliyorsun bütün bir Galatasaray, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun şampiyonluklar Eskişehir'de kutlanmaz. Yasaktır, kutlayamazlar yani. Her şehirde adamların standları var. Kulüplerin bak bizde yok. Bir kenetlenmiş şehir. Eskişehir'in playoff'larda Süper Lig'e çıktığı dönemleri hatırlayın. Sabaha kadar halk yollarda uyumadı. Meşaleler, cümbüşler, sazlar, sevinçler. Eskişehir böyle bir şehirdir. Ama bu Uğursuzluğu kıracağız inşallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hanımefendi.
Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi sizce?
Yani bu sezon kesinlikle şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Çünkü çok uzun zamandır hiç istemediğimiz başarısız sonuçlar aldık. Ki bu durumdan dolayı bütün taraftarlar olarak zaten bir umutsuzluğumuz vardı. Ama yeni yönetimle beraber yaklaşık işte 1,5 senelik bir süreçte daha başarıya inanarak ilerliyoruz. Ve bu sene aksini düşünmüyoruz. Kesinlikle şampiyon olacağız ve tekrar profesyonel liglerde yer alacağımızı düşünüyorum.
Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi sizce?
İnşallah, yani temennimiz o. Takımımıza güveniyoruz. Umarım son haftalarda ipi göğüsleyecektir. Biz takımımıza inanıyoruz. Gerçekten Eskişehir'in yani bu seviyelerde olması hiç hoş bir görüntü değil ama umarım tekrar layık olduğu bir yerlere gidecektir. Buna tamamen güveniyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hayırlı uğurlar.
Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi sizce?
Bütün temennimiz içtenlikle şampiyon olmasını bekliyoruz. Ama Eskişehirspor'u bu hallere düşürenler utansın. Hatta lige çıktığında, o Süper Lig'e çıktığında o dönemlerde Nebi Hatipoğlu, Halil Ünal dönemlerinde o dönemlerde çok paralar döndü. Alper'den gelen para vesaire. Bunları birileri götürdüler. Eskişehir'i maddi olarak büyük zararlara uğrattılar. Gelen futbolcular daha sonraki dönemde yetersiz futbolcular aldılar. 20 tane futbolcu alıp da bunlardan en az 2-3 tane elit kaliteli futbolcu çıkmadı maalesef. Düşmesini gözyaşlarıyla şey yaptık, üzüntüyle karşıladık. Ama şu anda çıkmasını da büyük bir özlemle bekliyoruz. Bu yeni stadının yapıldığında koltukları takılırken oraya gittik. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. O kadar heyecanlandım. Bu statta diğer kulüpler, büyük kulüpler vesaire öyle güzel statlarda oynarken biz burada yıkılan Atatürk stadında şu anki Millet Bahçesi oldu. Orada yağmurda, yağışta, karda, kışta bütün maçlarına gittik. Şimdi bu stadın amatör bir şeyde kullanılması da bize üzüntü verici.
Temennimiz bir an önce Süper Lig'e çıkmak ve Anadolu'muzun yıldızını tekrardan parlatmak, dünyaya tanıtmak, Avrupa kupalarına gitmek. Tabii bu da iyi yöneticilerle olur. İyi futbolcu almakla vesaire, bunlar hepsi birbirine ulalı. Ondan dolayı özlemle Eskişehirspor'un lige çıkmasını bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi sizce?
Bu sene olmasa bile ileriki senelerde eminim yani şampiyonluk olacak. Çünkü azimliler, eminim bunu başaracaklar yani. Sorun olmayacak.
Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi sizce?
İnşallah Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini %80 göğüsleyebilecektir. İnşallah şampiyon olur ve 3. ligden adım adım Süper Lig'e geliriz. Bekle bizi Süper Lig, biz geliyoruz. Kırmızı Şimşekler.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi sizce?
İnşallah. Ama zamanında bir yanlış hatalardan dolayı, yöneticilerden dolayı zaten batırdılar batıracakları kadar. İnşallah bu sene ümidimiz çıkmasını istiyorum. Benim eşim onu koyu SS'liydi. Bizler de aynı. Devamlı gidiyorduk. Arkasındayız. İyi veya kötü. Bassa da çıksa da her zaman yanındayız biz SS'in. En büyük SS.
Eskişehirspor bu sezon şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi sizce?
Görüşüme göre evet. Evet. Göğüsleyebilecek. Benim görüşüm o. Ben de eski futbolculardan. Ben de oynadım. Yıllarca futbol oynadım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli takipçiler, Bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bölgesel Amatör Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Eskişehirspor'un bu yıl sezon sonunda şampiyon olup olmayacağını vatandaşlara sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.